Bir mekandır. Evliya dolu bir türlü mekanı. Gelip ziyaret eden bu evliyalar inşallah onların bereketinden istifade eder. Büyük zatlar ifade etmişler. Yani türlü ziyareti böyle büyük bir fırsattır. Her Müslüman böyle gelip ziyaret ederse bu evliyaları güzel bir ziyaret, edeple bir ziyaret ederse, onların huzurunda bir an durup selam verirse, kendine dua ederse, onlara dua ederse makamları âli olması için. O da büyük bir elhamdülillah ziyarettir, bu bir fırsattır. İnşallah oraya gidemeyenler buraya gelirler, bir hac sevabı kazanırlar. Ecdadımız öyle emir etmişler. Men etâni bi sıdkın haccı haccel ekber. Kim sadakatle bizim ziyaretimize gelirse inşallah bir hac sevabı kazanır. Allah'ın hazineleri doludur. Bütün Müslümanları, bütün münafıkları, bütün kafirleri affederse Allah'ın rahmetinden bir şey eksilmez. Ama o rahmeti talep etmek lazım. Yani böyle boşuna değil. Allah'ın rahmetini, ihsanını, keremini ister ama mütemadiyen isyankar. Hep böyle günah içinde. Günahlara gark olmuş, tövbe de etmiyor, vaz da geçmiyor. Allah'a, Allah, Cenab-ı Allah sahi olursun benim hakkımda, kerem ve ihsanı bol olsun. Bu olmaz, bu tamahtır, bu ayıptır. Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirmek suretiyle, imkan dahilinde, yasaklardan uzak olmak şartıyla Allah'ın rahmetini, bereketini insan istese inşallah Allah'ın rahmeti büyüktür, boldur, men etmez. Evet. Ma ahal, ma aqalla hayâ men yatma'u fi rahmeti ve huve yasî. Diyor, benim rahmetimi, ümid, ümidime, ümidini rahmetime bağlayan. Fakat hep isyankar işi, hep günah işler. Sevap yok, doğru yol yok, sahtekarlık var, e, namazlık, namazsızlık, ahlaksızlık var. Allah'ın rahmetini ister, o hayasız bir insandır. Cenab-ı Allah, Halık'ımız, Razık'ımız, her şey onun elinde olan, hesabı bir vicdan alan, hesabı gören Cenab-ı Allah'tır. Onun emrine itaat etmek suretiyle talep edeceğiz Allah'ın rahmetini, bereketi, ihsanını. O zaman Cenab-ı Allah men etmez. İnşallah öyle re, reca olur. Büyük zatlar, bilhassa Cenab-ı Allah'ın azametine münasip değildir kabul etmemek. Fakat şartlarıyla getirmek suretiyle Allah'tan niyaz ve kerem talep etmek, onun öncesinde böyle Allah'ın emrine itaat edip günahlardan uzak durmak, kalben güzel bir şeyleri istemek Allah'tan inşallah men etmez. Ondan sonra Allah'ın dostlarını ziyaret etmek. Allah'ın dostlarına dostluk kurmak, muhabbet yapmak, alakayı kesmemek, İnşallah onları da o saydıkları, sevdikleri insanları beraber kılar. O kadar Allah'ın merhameti büyüktür, rahmeti, ihsanı boldur. Allah'ın rahmet denizinden bir şey eksilmez. Yeter ki bir azim olsun, bir hareket olsun Müslümanda. Tamamıyla böyle kendinden böyle Vazgeçmiş. İslam diye alametler yok o insanda. Allah'ın rahmetini bekliyor. Allah'ın azabından korkmuyor. Bu olmaz. Allah'ın azametinden korkacağız. Ve esul hikmeti mehafetullah. Bütün güzel işlerin başı Allah'tan korkmak. Allah'ın azametinden korkmak. Allah'ın azabından korkmak, cehennemden korkmak, korkmak bunu inşallah insanı geri verir o cehenneme götürecek şeylerden, amellerden. Ondan sonra Allah'ın rahmetini, yani Allah'ın rahmeti ancak o rahmetiyle Peygamber Aleyhisselam emretmiş. Allah'ın rahmeti olmasa ben de kurtulamam. Çünkü bütün nimetler Allah'ındır. Vücudundan tut bütün varlıklar, bütün her şey önümüze serilmiş ve e, bizden onun itaatini e, talep etmiştir. Eğer bu nimetlerden istifade edersek, fakat ona itaat etmezsek, şükür etmezsek nankörlük olur. Allah bizi nankörlerden saymasın. Şakirlerden eylesin inşallah. Böyle hak hak bilip ittiba etmeyi nasip etsin. Namazı, niyazı güzel bir şekilde kılmayı nasip etsin inşallah. Müslümanlık bir disiplindir. O disipline dahil olursa insan böyle ümidini kesmemesi o zaman yerindedir. Bir, beş, on yıl, yirmi yıl, seksen yıl, en fazla yüz yıl yaşayacağız. Vazifemizi yapacağız Allah'a karşı. Cenab-ı Allah ebedi bir mükafat verecek. Evet, akla hayale gelmeyen ihsanlar, mükafatlar vardır orada. Bunu düşünerek böyle e, o şekilde amel etmek lazım. Yoksa kafa akılsızlıktır. Hem iman edeceğiz, hem imanımızdan, imanımıza muhalif hareket edeceğiz. Bu akılsızlıktır. Allah bizi akıllı etsin inşallah. Heh. Eğer ki günah işlemişiz, yolda güzel yaşamamışız, İslam'ı falan, çaresi, tek çaresi tövbe etmek, istiğfar etmek, rücu etmek, pişman olmak, bu çaredir. Başka çare yok. Tövbe edeceksin. Bilhassa büyük günahlarda. Küçük günahlarda da Cenab-ı Allah affediyor. Bazı ibadetler, bazı ihsanlarda, bazı hareketlerde affeder. Ama büyük günahları böyle e, silmek isteyen insan tek çare samimi bir tövbedir. İstiğfar edecek, pişman olacak, azmedecek, bir daha yapmayacağım diye Cenab-ı Allah onu da affeder. Yani Allah'ın rahmeti, rahmet kapısı açıktır bütün Müslümanlara. Evet. Bu kapıdan istifade etmeyi e, bir vazife bilmemiz lazım. Yani bir fırsat bilmemiz lazım. O fırsatı kaçmamaya, kaçırmamaya gayret edelim. Allah kabul etsin ziyaretimizi. Yine Cenab-ı Allah size de nasip etsin inşallah bu ziyaretleri. Bizimle tekrar gelenlere, tekrar gitmeyenlere de Allah nasip etsin. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerimize olsun.
Tillo'ya gelip ziyaret eden boş gitmemesi Cenab-ı Allah inşallah e, takdir eder. E, emretmiştir. Evliyalar Allah'ın emrini yerine getirmiştir ve ilham olarak almışlar. Ziyaretlerini yapan bereketsiz çıkmaz. Tûbâ li'aynin tayyibet tullehu mâ khâbe abdun zâraha feleallehu yelkâ fî arif memduha. Yani imkanı yok bu büyük zatları ziyaret eden kalben ve muhabbet üzere edepli bir şekilde yani illaki bilhassa Hazretleri'nin bereketinden, feyzinden istifade edecektir. Onu da böyle fırsat bilerek inşallah bu ziyaret edeceksiniz bu gelmişken. Biz de ziyaret ettiğimiz Allah razı olsun hepinizden. Duacıyız size. Hem de bu ziyaretleri yapın. İnşallah onların feyzini, bereketinden istifade edersiniz. Karlı çıkarsınız. İnşallah.
Ya.